Evet. Ali Baba kızdı. Artık zengin olmak istemiyor. Niye? E kardeşi öldü. Sultanla arası bozuldu. Adamlar onu, onu öldürmeye kalktı. Demek ki arkadaşlar zenginlik iyi bir şey değilmiş. Allah hem fakirlikten hem zenginlikten korusun diyelim. Evet, Ali Baba gives some of his gold coins to poor people. Evet, şimdi direkt çevirelim arkadaşlar. Artık sistemi öğrendik. Ali Baba en sondan başlıyoruz. Poor people, fakir insanları. His gold coins, altın paralarını. Fakir insanlara altın paralarını ama some of. He, altın paralarının bir miktarını. Demek ki birazını herhalde kendine ayıracak some of dediğine göre. Fakir insanlara altın paralarının bir miktarını give vermek. İşte arkadaşlar bakın hiç uğraşmaya gerek yok. Cümleyi okuduk mu arkadaşlar? Mesela bir cümle diyorum. Arkadaşlar diyorum Ali okula gider. Bunu İngilizce hemen Ali go, Ali school go diyoruz. Değil arkadaşlar. Nasıl İngilizcenin bir mantığı varsa Türkçenin de bir mantığı var. Bakın sondan başladım. Poor people, fakir insanlara. E hocam A sesi nereden geldi? O to'dan. Fakir insanlara altın parasının, bakın his gold coins, altın parasının his Ali Baba'nın demek değil mi arkadaşlar? Some bir kısmı. Fakir insanlara altın parasının bir kısmını give. Give ne demek? Vermek. Ha, tekrar toparlıyoruz. Ali Baba fakir insanlara altın parasının bir kısmını verir. Hepsini vermedi. Bakalım bir kısmını ne yapacak? Bir daha su içsem kusura bakmazsınız değil mi arkadaşlar? Biraz boğazım ağrıyor. Boğazım ağrıyor ne demek? I have got sore throat. İngilizler çok ilginç bir millet arkadaşlar. Hastalıkları da sahipmiş gibi anlatıyor. Mesela başım ağrıyor. Biz öyle deriz değil mi? Şimdi başım ağrıyor. Biz ne diyoruz? Hemen bunu çevir dedik mi? Hemen şu hareket. Başım ağrıyor. Kimin başı? Benim başım. My head olmadı arkadaşlar. İngilizler öyle demiyor. Baş ağrısına sahibim diyor. Oh, I have got a headache. Okay. Bu şekilde bunu arkadaşlar e, A biri güzel bir şekilde kırk bir video koymuştuk ya. Hepsini izleyin. Yalnız bir defa değil. iki defa, üç defa, dört defa. Bu hikayelerden sonra A ikiye geçeceğiz. Orada hastalıkları size ben tek tek anlatacağım. Başım ağrıyor, sırtım ağrıyor. Aynı İngilizce'de sahiplik gibi. I have got a car. Benim bir arabam var.
ile başım ağrıyor. Kızamığım aynıdır artık. Biz ne diyoruz? Ben kızamığım veya kızamık oldum diyoruz. İngilizler I have got the measles diyor. Allah Allah. İşte Allah Allah deyip orada bırakıyoruz. <laughs> Hikayemize dönüyoruz. Ne yaptı Ali Baba? Paranın bir kısmını fakirlere verdi. Demek ki geri kalanını bankaya yatıracak. Öyle mi? <coughs> Sonra then, sonra demek he takes the rest of. Rest arkadaşlar normalde dinlenmek demek ama buradaki anlamı kalan. The rest of the gold coins. Ha, bir kısmını fakirlere verdi ya. Altın kısı, altın paralarının kalanı. Ne yapıyor? To the cave. Allah Allah. Bir de mağara çıktı ha. Beraber çevirelim. Bakın en sondan başlayalım. To the cave. Mağaraya. E hocam bu mağaraya gittiğini nereden anladık? Mağarada demedi. To derse arkadaşlar to the cave mağaraya. In the cave deseydi mağarada derdim. Mağaraya bakın mağaraya altın gold coins altın paraların the rest kalanını. The rest of gold coins to the cave. Baştan bir daha alalım. Tam baş dediğim en sondan cave'de mağaraya altın paraların kalanını take yapar. Take alıp götürmek. Var ya take my breath away. Değil mi? Şarkıda geçiyor. E onu da canım araştırın öğrenin. YouTube'a girin. Watching in Love Motion diye bir şarkı var. Orada geçer. Ben üniversitedeyken çok popülerdi. Daha önce söylemedim herhalde arkadaşlar. E, Selçuk Üniversitesi mezunuyum ama övünmek gibi olmasın Neşet Ertaş memleketinden Kırşehirliyim. Evet. Kırşehir'den geldik. Ne dedik? O mağaraya altın e, paralarının kalanını götürür. Bakalım ne yapacak? He leaves old gold coins in the cave. Bakın hiç yorum yapmadan en sondan baş, devam edelim. Bakın az önce to the cave'di şimdi in the cave oldu. In the cave mağarada oldu. Mağaraya değil. Niye? In the cave mağarada. Ha, in dediğine göre mağaranın içinde olur. On deseydi arkadaşlar mağaranın üstünde olurdu. Mağaranın içinde bakalım ne yapmış? Gold coins'leri mağaranın içinde altın paraları ya da altın sikkeleri leave yaptı. Leave ayrılmak. E biz de deriz ha, paraları ne yaptı? Bıraktı deriz. <laughs> Mağaranın içine altın paraları bırakır. My God, kaldı kim bilir hangi mağarada, değil mi? Evet, şimdi bir kısmını fakirlere verdi, bir kısmını mağarada bıraktı. He isn't rich now. Bakın gene sondan başlıyorum. Şimdi zengin isn't değil. Ha, demek ki arkadaşlar not takısını değil diye çeviriyorum. O şimdi zengin değil. He is in the army now gibi oldu arkadaşlar, değil mi? Top Gun'ın bir filmi vardı. Veya bizim şarkıcımızın biri de söyledi değil mi? He is in the army. O şimdi asker. He is in the army. Evet, but he is happy. Şimdi zengin değil ama mutlu. Buradaki but'ı ama diye çeviriyoruz arkadaşlar.
Evet ve geldik son cümlemize arkadaşlar. He lives happily with his family. Arkadaşlar bakın gene en sondan başlayayım. His family ailesi. With ile ailesi ile happily neydi arkadaşlar? Zarf, hatırladık mı? Mutluca. Ama biz mutlu mutlu deriz. Şimdi arkadaşlar bir sıfatın sıfatı zarf yapmak için Türkçe'de iki seçenek var. Ya aynı kelimeyi iki defa söyleriz ya da C C takısını ekleriz. İşte ailesiyle mutluca ya da ailesiyle mutlu mutlu live yapar. Live yaşamak. Ailesiyle mutlu mutlu yaşar. That's all. İşte arkadaşlar hikayemizi okuduk. Ondan sonra arkadaşlar şöyle arkamıza yaslanıyoruz. Mutlaka bir suyumuzu ya da <laughs> mutlaka bir bardak çay içiyorsunuz. Arkasından internete giriyorsunuz veya mutlaka evinizde vardır. Neşet Ertaş'tan bir türkü dinliyorsunuz. Hangisini isterseniz türküyü dinleyip bir kafanız kendinize geliyor. on dakika beş dakika bir dinleniyorsunuz. Ondan sonra şöyle bir düşünüyoruz. Önce Türkçe düşünebilirsiniz ama zaman içinde İngilizce. Ya ben ne okudum? Ne anladım? Hmm, ne okuduk? Ali Baba hakkında bir hikaye okuduk. Ali Baba fakir birisi. Tabi bunu çok hızlı düşünüyorum zihnimde. Bir canlandırıyorum. Ondan sonra arkadaşlar aynı hikayeyi, bakın biz yaklaşık herhalde bir buçuk saat falan sürdü okumamız. İnanın arkadaşlar düzenli çalışırsanız bu hikayenin okuyup anlama süresi en fazla dört dakika. Ama çalışma safhası olduğu için bir buçuk saate yakın sürdü. En az on defa daha okuyun bir hikaye. Baştan sona okuyun, okuyun, okuyun. Şimdilik arkadaşlar Türkçesini düşünerek okuyacaksın ama bir müddet sonra ikinci, üçüncü, beşinci, sekizinci, belki onuncu, yirminci okunuşundan sonra artık İngilizce görüp İngilizce düşünmeye başlayacaksın. Ama dediğim gibi arkadaşlar lütfen rica ediyorum, az zamanda çok şey yapmaya kalkıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Tamam. Mesela e, <laughs> bilmiyorum hiç gördünüz mü? E, Almanya'da adamlar bir karayolu döşüyorlar. Yüzlerce yıl gidecek şekilde. Hiç çökmüyor. Niye? Her şey temel arkadaşlar. İşte Allah korusun ülkemiz deprem kuşağı. Temel sağlam olan binaların hiçbiri yıkılmıyor. Dil eğitimi de böyle. Acele etmeyin. Kendinize güvenin. Believe in arkadaşlar ya da trust in. Ne demek? İnanın, güvenin. Yaparsanız bu olur. Şimdi burayı okuduk ya arkadaşlar. Dediğim gibi okuduktan sonra ister internetten okuyun, isterseniz arkadaşlar ben öyle şey bir insan değilim. Bu hikayeyi e, sitemizde zaten aşağıda link var. Yazıcıdan çıktı, çıktısını da alabilirsiniz. Yabancıların bir lafı var. Ne diyor yabancı büyükler? Her yerde şubemiz var.
Biz ne diyoruz? Hiçbir yerde şubemiz yok. Hiçbir yerde şubemiz olmadığı için işte durumumuz da ortada. İstediğiniz gibi faydalanabilirsiniz. Yok öyle, yok benden izin al, öyle bir şey yok arkadaşlar. İster çıktısını alın, ister bilgisayardan inceleyebilirsiniz. Hemen bunu okuduktan sonra arkadaşlar en az on defa altta boşluk doldurma var. Boşluk doldurmaları yaparken arkadaşlar mutlaka kopya çekerek. Şimdi bana belki gülüyorsunuzdur. En iyi öğrenme yöntemi kopya çekmektir arkadaşlar. Niye? Kopya çekerken adrenalin yükselir. Yükselirken gördüğünüz her şey şak şak hafızanıza yerleşir. Yukarı bakarak arkadaşlar e, yaklaşık e, rakamı şimdi söyleyeyim. Siz görmüyorsunuz ekranı ama ben buradan görüyorum. Biraz abarttım. yüz on tane boşluk doldurma var. Bakın yüz on tane. Yani kolay değil. yüz on tane boşluk doldurma hazırladım. Hepsini tek tek dolduruyorsunuz kopya çekerek. Bunu yaptınız mı? Arkadan arkadaşlar bu parçayla ilgili şu anda ben bilgisayarımdan tek tek görüyorum. yetmiş iki tane de soru yazmışım. Yani dile kolay arkadaşlar. Bu kadar kısa bir hikayeden yetmiş iki tane soru çıkardım. Tek tek soruları cevaplayın arkadaşlar. Beraber de cevaplayacağız dersimizin birinde. Hiç acele etmeyin. Lütfen e, inceleye inceleye, düşüne düşüne gidin. İlk kitap belki bir haftanızı, belki iki haftanızı alacak. Ama ikinci, üçüncü, dördüncü kitapta kendine, kendinizi e, ne diyelim, cümlenin girişi olmadı. İlerledikçe bir zemin oluşacak. Zemin oldukça kolaydır arkadaşlar. Eğer zemine iyi beton atarsanız binanız yıkılmaz. Zemine hızlıca dikerseniz e, dört şiddetindeki depremde şak yıkılır. Ondan sonra turist sorduğu zaman where is the Anıtkabir? Daha biz oraya gelmedik diye kalırız arkadaşlar. Bol bol okuyun. Olayımız bu arkadaşlar. Bakın en sonda da hatta bir atasöz var. Ee, internetten indirirseniz ve internetten görüp yazıda çıkar. Never put off till tomorrow what you can do today. Never put off till tomorrow what you can do today demiş atalarımız. Okey arkadaşlar. Ne demek? Never put off till tomorrow what you can do today. Hadi bunu da ben Türkçesini söyleyeyim. Bundan sonra söylemeyeceğim. Ee, bugünün işini yarına bırakmanın İngilizcesi arkadaşlar. Yani bugünün işini bugün yap, yarın işini yarın yap. Düzenli bir şekilde gider. Ya da başka bir atamız ne demiş? E zaten arkadaşlar atasözü bize mahsus bir şey. İngilizce'de bu kadar atasözü yok. Bizde çok fazla. Her şey bir atasözü görmüşüz. Atasözü ne demek? İngilizcesi proverb.
Pro verb. Pro önden gidiyor demek. Verb de fiil. Ne alaka? Yani öncekilerin söylediği bir şey gibi oluyor. Biz bunu atasöz diyoruz. Patience is bitter. Sabır acıdır. But its fruit is sweet diye iki tane de atasözü yazmışım sonra. E artık bunu da ben söylemeyeyim. Her şeyi benden beklemeyin. İnceleyin. Arkadaşlar fazla da Google Translate ile uğraşmayın. Kendiniz çözün. Yani bir şey kendiniz yaptığınız daha güzel olur. Oturun. Acaba ne demek istiyor burada hoca? Tek tek bakın, bir daha bakın, bir daha bakın. Arkadaşlar elimde mesela atıyorum bu kitap var. Değil mi? Örnek olsun diye gözüküyor değil mi arkadaşlar? Bu kitapla gidiyorum. Ne olsun atıyorum veya cep telefonu şarjı takılı olduğu için gösteremeyeceğim. Cep telefonuna İngiltere'den geldim veya İngiltere'ye gittim. Şak bir gümrük ödemem lazım değil mi arkadaşlar? Ve İngiltere'den bir araba aldım. Türkiye'ye getirebilir miyim? Getiremem. Niye? Bir araba ödemem lazım. İki devlet ödemem lazım. Bir de bankaya ne oldu? Bir araba için dört katını ödeyeceğim. Ama buradakilerden gümrük isteyen var mı? Değil mi arkadaşlar? Eğer beynimizde çok fazla bilgi olursa ister Japonya'ya gidin, ister Kanada'ya, he hop hemşerim dur bir dakika beynindeki bilgilerin bir gümrüğünü de demez arkadaşlar. Bilmem anlatabildim mi? O yüzden lütfen acele etmeyin. Her gün mutlaka bir videomuzu seyredin. O yüzden sabah dokuzda her gün bir video atıyorum. Cumartesi pazar atmıyorum. İki günde dinlenin. Her sabah dokuzda videomuzu mutlaka seyredin. Bir defayla yetinmeyin. Seyredin. Zaten arkadaşlar on dakika hikayelerimiz biraz uzun. Biraz dinlenin, sonra bir daha seyredin. Veya işinizi yaparken bırakın arka planda çalsın. Tamam arkadaşlar. Ve mutlaka arkadaşlar iyi bir İngilizce öğretmenin ikinci kuralı da mutlaka Neşet Ertaş dinleyin. Şaka demiyorum, ciddi diyorum bir Kırşehirli olarak. Yani e, müzik ruhun gıdasıdır. Dersinizi çalışın, müzik dinleyin, arada bir çayınızı için. Gözünüzü şöyle bir kapatın, ne öğrendim diye bir düşünün ve acele etmeyin arkadaşlar. Okey. Bugünlük olayımız bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi bundan sonra e, duruma göre bakacağız. Yükleyebildiğim kadar hikaye yükleyeceğim. Hepinize iyi günler diliyorum. Now let's drink Turkish tea. Artık onu öğrenmişsinizdir hikayelerimizde. Good days.
As you see that we are perfect, so you should like and share us. Please, my friend, repeat and repeat. Study very, very hard.